Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Nursen'in bugün gelmedi. En son bir saat önce oynamış. Bu abone bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz kesinlikle. Bu tarz videolarda haberdar olmak için mutlaka bildirimleri açın. Şimdi bu serinin gelmesini istiyorsunuz biliyorum. Ben sizi kırmadım ve bu seriyi attım. Neyse, daha ne yapalım? Girelim maça. Sağ olun, var olun, abonemiz yükselmeye başladı. Bugün on abone. Çok sağ olun. Allah, öleceğiz ya. Heyecanlandım birden abonemiz. Bugün illa yirmi abone oluruz. Olacağız ya, gideriz. Ulan bir iki yıl sonra bin oluruz ha harbiden böyle gidersek. İmkansız ama neyse. <laughs> üç ayda bir on abone düşünün. Ömrümüz yeter anca. Ömrüm de yetmez. Hı, bilmiyorum. Şşş, bakın bak bak bak. Kusura bak. Öl öl öl. Evet, iki bin yılı. Geri oğlum. Efsanevim var dostum benim. Neyse, herkes de olabilir zaten. Buna da yenilirsek artık. Neyse, öldü, ne yapayım. Ölürsen öleceğim. Şansımı deniyorum. Kaçın bu dışarıdan. Gel buraya. Kaçın. Of. Ah! Hayda.
Yok ya, Crow alacağım. Neyse aldık. Ama nasıl delirmiştik, Crow çıktı. Bir ay oldu işte. Bilmiyorum, bir ay olmuştur herhalde. Videoma bakın kaç ay önce Crow çıktı. Bana Crow çıktı diye bir video var. Ha, şu kutuları kıralım, işimize çok yarar. Tabii şey gibi saldırırlar baba. Bak bir tane geldi. Kır o kutuyu. Hayır. Üf. Yani. Bu en kötüsü oldu arkadaşlar. Gittik doksanlar doksanlı yıllara geldik. Biraz değişiklik yapak. Değil mi? En çok Crow'la oynamışız zaten ya. Crow, Crow, Crow. Değil mi? Zar artık diğerini bilmiyorum sanki, değil mi? Öyle geliyor size de. Bunun iyi yanı bak böyle uzaklara atıyor. Ha bu şimdi bu bunu öldürebilirim ben. Bak ben kırdım, ona yardımcı oluyorum. Sen gidiyorsun burada hayvanlık yapıyorsun. Siz kimsiniz? Öf. Atacağım şeyin şeyini. Hadi öldür şu şeyi, Barley'i kurtulalım. Ver gel şuraya. Ben nereye ateş ediyorsun? Tamam mı? Seni keserim. Ne olacak biz bu hale? Depreme geldik. Neyse. Şimdi yani konuşmuyorum ben. Siz dinleyin sesini. Bu maç boyunca.
Oha. Hay. Senin ben ya.
So much ignorance, so little time.
<sighs> Evet arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istediniz. Bu üçüncü herhalde, aynen. Üçüncü part üç bu. Zaten başlıkta görüyorsunuzdur. Ya buraya seni öldüreceğim. Öldürmeyen adam değildir. Oo mis gibi. Beleşe. Ya bu ne? İnşaatçı gibi kafası var değil mi? Ya, o yüzden muz kafa diyorum buna. Herkesi öldürürüm oğlum. <laughs> Herkesi öldürdüm ya. Neyse. Bak kollar hareket ediyor zaten, bunu fark etmişsinizdir. Fark etmeyen varsa hemen yorumlara yazsın. İnşallah böyle abonemiz yükselir de. İnşallah. Şşş, durun durun. Burada pusacağım. İki yerde de ben varım. Tamam, al şunu. Of, Daryl varmış. Şimdi yalnız sen Daryl. Kaçacaksın değil mi korkak? Hadi bakalım, birinci olduk. Heh.
Hep böyle oluyor bak. Tam azıcık kalırken dur, videoyu durduruyorum ben. Evet arkadaşlar, sonunda girdi bu şeye. Biraz sıkıntı oldu da o yüzden biraz durdu. Kusura bakmayın yani, anladınız mı? Her videoda durdurma oluyor. Biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar kusura bakmayın. Durup dururken geliyorlar içeri. Ben de o yüzden videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Sıkıntı ya. Ben bunları evde olmak olmasalar da çekerim de. Aslında yarın çekeceğim aslında o dörtte. Hiç kimse olmayacak evde. Mis gibi ya. Zıp zıp içeri giriyorlar <laughs> böyle. Her yengen giriyor, herkes giriyor içeri yani. Gel buraya sen. Kimse var mı? Granny. Bunlar içeri girmese rahatız zaten. Sessiz olun, sessiz. Yani o yüzden videoyu durdurup da. Hani biliyorsunuz zaten YouTube'un sıkıntılı. Mesela ailesi içeri giriyor ve <laughs> sıkıntı oluyor değil mi? Video bozuluyor o yüzden. Herkes biliyor zaten. Bütün YouTuber'lar bilir bunu. YouTuber olmayanlar da bilir. Ya gel buraya, öleceksin abi ya. Ha, nasıl diyeni tahmin ettim. Birinci olduk, iyi gidiyoruz. Evet. Açalım kutuyu. Kutu mu? Yok, paraymış ya. Of. Ne güzel karakter çıkaracak. Ben de kutu zannetmişim. Ay, bakalım hadi. Bir maç altı saat sürer illa zaten. <laughs> İki ooo, hadi bakalım. Aldım. Zaten ben yine de benim gücüm fazla. Gel, öleceksin. Niye sıkmıyorsun? Bunun YouTube kanalı var herhalde. Hile, şey, challenge. Benim de var YouTube kanalım. Aa, onlar çok işimize yarar. Vurmak için de öyle. Ha, kaçar şimdi geliyorsun lan, ne oldu? Hayırdır? Allah Allah. İksir kalınca Rosa direkt geliyor, sonra kapanınca direkt yanıma geliyor, öldürüyor. Yok öyle bir şey dünya. Aslında herkes yapar değil mi? Çok mantıklı. <laughs> Neredesin? Aa, Nita, Nita var. Kim var la? Yok, Nita ölmüş herhalde. Ha. Uf, Allah'tan ki canı azmış ha. Oo, iyi gidiyoruz ha. Birinci, birinci, birinci.
Carl is my name. Geology is my game.
Girelim maça. Hadi bakalım. Her gün video atacağım söz. Ama hafta sonları hariç olabilir bazen. Hafta sonu bazen atabilirim. Hafta sonu sıkıntı. Yani çünkü belki yani ne olsun bir şey oluyor işte, bir sıkıntı çıkıyor. Sıkıntı değil de. Ha her neyse işte. Hani hafta sonu hani diyorlar ya hani işçiler tatil diyor. Hani bizde de öyle o sanki değil mi? Ya gel şuraya Allah aşkına, hayır. Öf Rosa ya. Şurada bir canı kalmış. Bir vursam öleceksin ha. Gel buraya gel gel. Ya bak kaçma, öleceksin anlama diyor. Allah, Dynamike yandı. Lan kaçın. Şöyle canımı doldurayım da en iyisi. Nursin gelmedi, hayret ediyorum ha. Öf, yanlışlıkla kullandım ya. Of. Bir attı bombayı. Evet.
Carl is my name. Geology is my game.
Ya da ya da gerek ya. Şu kutuyu açma, açalım, ondan sonra videoyu bitiririm. <clears throat> Kutuyu açmadan videodan gitmeyelim yani. Zaten çok da süre değil. İstesem üç saat çekerim de bu kafayı yani hafıza doluyor. Anladınız mı? O yüzden böyle kısa kısa videolar böyle. Hani bu anca hafızasına göre. Şunları hemen öldüreyim. Gel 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 gel. Gel sen buraya. Sinirlendin he? Ve sinirlenirsin işte.
Bak gel buraya. Burcu musun nesin? Burç musun? Temmuz şey mu? Neyse. Neyse. Şey karıştırdım. Başak Burcu musun? Şey Burcu musun? Kova Burcu musun? <laughs> Neyse. Uzattım ama neyse. Öldü diye no dedi. Hayır dedi.
Carl is my name. Geology is my game.
Tamam. Bir maç daha atarız. Ne var? Değil mi? Ha Burcu. <laughs> Burç.
Triangulation rocks the nation.
Abi bak şunlar çok güzel olmuş abi. Şunlar. Sana der ki havalimanında bak. Havalimanında uçağa gidiyoruz. Dı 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 dın dın. He. Havalimanı. Havalimanında taşındı, çok kötü oldu. Ya sanki havalimanındayız ha. Havalimanı bak. Uçağa doğru gidiyorsun. Valizlerini koyacaksın mesela. Dı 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 dın dın dı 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 dın dın. Havalimanı. Şu ultisinden nefret ediyorum da atacak zannettim. Ben olsaydım direkt atardım, basardım ultiyi. Belki işime yarardı, ne bilirsin. Şurada pusayım da. Bak alan ölür olursa. Uf. Şimdi bittiniz. Hemen hemen hemen. Uf. Tamam olsun, ikinci de güzel. Birinci, birinciden bir tık daha kötü. Kötü. Hadi bakalım bir başta atalım, ondan sonra kutuyu açalım ve videoyu bitirelim. Bu da bonus olsun yani, değil mi? Sık.
Triangulation rocks the nation.
Öf yana kutu kırdım. Bilmiyorum, ben de sallıyorum işte. Bir kupaya ihtiyacımız var.
Kaçın. Bak kaçmak için de yararlı. Şöyle bir canımız inşallah birisi yoktur. Tamam. Güvenli. <laughs> Düşünsene bir de buradan bir şeyle bir, bir karakter çıkıyor. Almaya riskli değilim ya. Yok yok yok. Ha, bir tane alabildim. Nasıl aldım lan? Rastgele bir yere gittim herhalde. Burada birisi var biliyorum. Birisi çıkar. Burada mısınız? Bak bu direkt burada. <laughs> Güçlü birisi ise Rosa'mış da. İki tek kişi. Aha. El Primo. İyi, ona yaklaşmayalım da. Böyle o altı bin altı yüz altmış altı canı. Uuu, hadi bakalım. Adamdan bayağı yük çıktı. Şimdi kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Let's uncover the mystery of history.
Ha, bayağı bayağı iki bin yüz yapacağız. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? <laughs> Şey çıkmadı, böyle parmak parlak oluyor ya arkadaşlar. Açıyorum. Ben bakmıyorum oraya. Bakmıyorum orada ne yazıyor. Bakıyorum. Bakıyorum. Bir şey çıkmıyormuş ya. Bu kutular şanssızmış ha. Nursin diyordu bana kupa kasman lazım diye. Evet arkadaşlar. Bu burada bir videonun sonuna gelelim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Güle güle. İyi, iyi seyretmeler.